Merhaba arkadaşlar, forevergamers hoş geldiniz.
Videoya girince.
Ben Muhammed.
Mal.
Tamam. Ve bugün yepyeni bir e, Hunger Games'le daha ka- karşınızdayız. Allah.
Abi chest'teki her, chest'teki her şeyi ben aldım.
Ben gidiyorum.
Gördüm seni.
Allah. Gittim.
Girdin mi sen videoya?
Yep.
Oğlum otuz F P S'ye düşünce kapattım videoyu lan.
<laughs> Ben küçük geminin oradayım. A- az geçen gittiğimiz ortadayım.
Gördüm. <laughs> Fuck.
<laughs> Yine öleceğiz. Ops.
Ben şuradaki chest'i alacağım.
Al işte ben de direkt aynı yere gidiyorum.
İkimizde de sword.
Atarsın bana karaya gelin.
İki tane de iron'ım var.
Oo, benim de bir tane var. <laughs>
Ah, tamam.
Aa, şu parkur yapamıyorum, gıcık oldum.
Kaç F P S alıyorsun şu anda?
kırk elli.
İyi. Oğlum benim nedense çok düştü. Şimdi yüz elli F P S ama. Gıcık oldum yine ya. Shit.
Ara sıra oluyor, niye direkt kapattın onu anlamıyorum.
Çok düştü ama. Bekledim yani.
Bana sword atsan. Ben chest plate atayım.
Ah. Yine bir deri.
Chest sword. Yep.
Aldın mı bunu? Almışsın.
Sen deri takıl noob.
Bu.
Ve bugün oğlum geçen bölüm çok hızlı, bu da sıkıcı olacak yalnız. <laughs>
Abi videoyu sen çekince öyle oluyor. <laughs>
Ne alakası var oğlum? Oo, yine ikimiz varız. O tahta kılıç.
Lol.
Senin kafanın var mı?
Ne, kafalı mı var?
Yep. Hımına. Gel şu yine geri gidelim ya.
Chest.
Bur sevmedim burayı. Sıkıcı burası.
Chest bulalım.
Yep. O tarafta adam var, adam öldürüyorum.
Ondan sonra da
Ben sıkıldım.
aynı işte. Ben de aynı şeyi söyleyecektim.
Ve mal gibi takılınca sıkılıyor insan.
Klasik.
Yep.
Oh. Eskiden böyle kazanınca koyardık videoları.
Hala koyuyoruz. <laughs> Kazanmamız önemli şu anda.
<laughs> Zamanla bunları da atlatırız, sıkıntı yok.
Adam adam gel gel gel.
Geldim. Ama çok öndesin.
Gir beni. Çok mu öndeyim?
Oğlum burada bayağı adam var lan.
Selam.
Lol.
Ne yapıyorsun oğlum sen? <laughs>
Önünde bir tane daha adam vardı. Sen takip et onu, bir şey olmaz.
Bana benim yemeğim yok yalnız. Atar mısın yere?
Abi bu da kaçıyor.
Yere yemek at.
Al şunu.
Benim yemek yere atılmaz ya.
Suya attım o yüzden. <laughs> Boost me.
Oh my god. Oh my god. Oltam yok. Şey yok. Uzaktasın.
Ha. Shit. Bunu oklayayım mı? beş okla ölür mü bu?
Ölmez. Bir iki kere vursan ölür de.
Bence ölür.
Hayır ölmez. Boşuna ok atma.
Hayır kaçma bitch.
İşte bu yüzden bu map'i sevmiyorum ya.
Ah. Please don't. Don't run. Hayır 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 hayır.
Adam görmedi yalnız. Aldın onu sen.
Ya üf, mal.
Ben chest alayım. Ay.
Lan ölmedi lan. Ha.
Sana güvendim yani. Sana güvendim gelmiyor mu?
İki tane daha iron'ı var adamın.
Bana da bir tane atsana.
Ok. Ah. Attım.
Pişt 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 ne lan?
<laughs>
Allah Allah. <laughs>
Şunları al.
Niye alayım abi?
Şunu at. Ef, bundan da yemek çıkmadı. Yemeğimiz yok. Lol.
Benim üç tane dört tane yemeğim var. Bir tanesi çiğ. Abi of of of.
Adam öldürelim.
Iron Set adam var, sen ne diyorsun ya?
Adam öldürmemiz lazım bu yüzden.
Iron kılıç yapmamız lazım. O daha önemli şu anda.
Aynen aslında evet. Ama benim bir tane çubuğum var.
Yem yok.
<laughs> O, o yüzden chestlere bakmaya devam. Kuplak ne? The keep looking.
Abi şuradaki adamlara baksana.
Gördüm, hayvan gibi kapış kapışıyorlar. Ben yukarıya çıkıyorum.
Oraya git lan ben.
Oh. Za sana da çubuk.
Hayır. Olta adam.
Oltayı ben aldım. <laughs>
Çubuk at.
Ah.
Çubuğu olta yapamıyor muyum?
Sen çok zekisin.
İpim yok ama. İpim olsa yapardım.
Mal mısın oğlum?
Korktun mu? Amına. Dur.
<laughs>
Ben ben burada gardiyan gibi durayım, bekleyeyim.
Ben yukarıya çıkıyorum. Yukarıda chest vardı.
Abi.
İsmet sağ olsun.
İsmet sağ olsun. Neyse ben de geleyim, sıkıldım burada.
Ooo tier two.
İsmet sağ olsun. <laughs>
O ne oğlum, babam sağ olsun der gibi.
G G. Bana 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 ayakkabı ayakkabı.
Lol. Ah.
Oh my god.
Oh my fucking god.
Oh my fuck.
<laughs>
O, o yayın var mı?
İçeride bir şey var mıdır acaba? Yayın mı? Var ama bir tane.
Aa. Ya artık adam öldürüyoruz ya.
Bize crafting lazım. Abi hala tahta kılıcım.
İşte ben de ortaya doğru gidelim bari abi.
Aha. Dur şurada da şey var. He, tamamen aşağı inme, bekle. Acaba şu evlerin içerisinde şey var mıdır? Crafting table.
Takım var bu arada. Güçlü, bizden güçlü.
Lol.
Ama bizim hızlı gitmemiz lazım hadi.
Dur oğlum, yemek buluyorum. Yemek de önemli şu anda. Oh, sıkıntı yok, tamam.
Da.
Crafting var mıymış?
Nerede?
Evlerin içerisinde.
Bakmadım ki.
Ben bakıyorum.
Ama buralarda yoktur crafting. Adam geldi. Takım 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 takım.
Nerede?
Birleş.
Ne yapıyorsun?
Deneyelim mi?
Aa, çakmak bakmak da yok.
Bende de yok. Iron kılıç lan bir tanesi. Kaç.
Korkuttun beni. Chest'e bile bakamadım.
Kaç kaç kaç. Iron kılıç bir tanesi kaç.
Ya niye kaçıyoruz? Oklarsak belki.
Adam Iron kılıç.
Oklarsak belki alırdık.
Adam Iron kılıç diyor. Aa olta.
Suya düştüm ve geliyorlar. Crap. Run Forest. Aa, yerde item var.
İyi tam mi?
Bilmiyorum.
Lülülü.
Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Al şunu.
Hey şunu da al.
Ya abi.
<laughs> Yerde de item var. Şurada iron ayakkabı var. Almak istersen al.
Gereksiz de alayım bari. Yay var mı yay?
Bekle bakacağım birazdan. Yay var.
At bana.
Attım. Başka da bir şey yokmuş zaten. Buraya attım.
Geliyorum geliyorum. Nerede?
İyi lan, zırhımız bayağı gelişti.
Aynen aynen. <laughs> Yerdeki itemler sağ olsun.
Abi bir kılıca ihtiyacımız var şu anda, o kadar. Bence ortaya gitmeliyiz.
Aynen aynen.
Hiç şeye gerek, gerek yok şu anda.
Orta burası değil mi? Aynen.
Lol.
Lan çek içimden.
I.
Heh tamam ben yaptım.
<laughs> Adam var, çabuk olman lazım. Boş ver chestleri, gel. Çabuk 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 çabuk.
İlk sen yap, ben koruyorum.
Adam geliyor.
Geliyor. Ben de yapıyorum ama.
Yaptım.
Yaptım.
Come, come to me.
Şimdi gel lan.
La! <laughs>
<laughs> Gel lan.
Köpek herif.
Sen niye dikizliyordun bizi? Ups. Ben yaptım seni.
Köpek. Suya gidiyorum.
Hmm.
Güzel, tamam.
Seni ateş ettim bildiğin.
Ee, a, iron set oldum.
<laughs> Ayrıca oldu. Ha.
Şunu at, şunları at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at.
Desem neyse.
İttirme lan Totoş.
Yemek at bana.
Senin chestplate'in iron değil mi? Yemek mi?
Yemek diyorum, chest plate diyor ya.
Al. Al. Gözün doysun.
Of of yedi of yedi potato oldu.
Oltan var mı?
Var.
Adam gördüm.
Nerede?
Gel. Dur şuraya elime bir yemek alayım. Hı. Iron set lol.
Ah! Oyun kastı.
Ne oldu?
Düştüm suya. Niye düştüm? Gerideyim.
İki kez vurdum. Aa, sonuncu atmayacaktım. Aa! Aa! Lan arkadan adam geldi.
Takım takım.
Bir yemek yiyeyim ben.
Bayağı vurdum. Ne yapıyoruz? Arada kaldık bence ya. Clean up yapsak.
Arada kaldık, gel suya.
Gel. Suya değil, parkur. Daha mantıklı.
Crap. Adam okluyor. Okum bitti lan.
Benim de. Baba baba fight'a fight'a.
Evet, ne yapıyoruz? Ha?
Biz izliyoruz.
Abi benim güzel ok malzemem var.
<laughs>
Gemide crafting var mı?
Yoktu galiba. Karaya gidelim, gel şu takıma. Gördü.
Geliyorlar.
Geri dur, geri dur.
Hop.
Yemek yiyorum.
Benim de yemem lazım. Bu ne lan, topluca yemek yedik. Dikkatli ol, dikkatli ol.
Canım az.
Oo! Tek attım.
Adam geldi, adam geldi. Clean upçı.
Dal abi, dal dal dal. İttir beni.
Canım az benim, haberin olsun.
Abi ben ikisine de iyi vurdum. Şş, dur şuna. Aa! Adam çok pis laklı.
G.
Devam et, devam et, durma.
Devam et, durma.
Hadi bunu da alırız. Tam durmuştum ya, iki de ettin.
<laughs> Bu yüzden teamiz.
Yani arkadan durmuştu ama ki.
Gelmiyor. Hayır, birleştiler orada. Ortada.
Arkadan bir tane daha geliyor clean up'çı.
O clean upçı değil, o takımdı. Clean upçıyı öldürdük.
Abi dön dal. Dön dal, dön dal.
Hiç beklemedim bunu yapacağımızı.
<laughs>
<laughs> Abi.
Ah, ah! Muhammed, Muhammed. Öleceğim ben. Ben öleceğim.
Ölmeyeceksin. Abi.
Abi adamı bana doğru ittin ya.
Çok, hayır, çok fazla vurdum ona.
Abi işte son vuruşunda adam bana doğru geldi. Uçtu. Ya.
Bari benim etrafa baksana be.
Bakıyorum. Aa abi alırsın, oyun sende, oyun sende.
Koyarım bunu ya.
Adam çok dandik.
Altı elmayı aldım. Nerede adam? Ha iki, iki ve bir ve bir mi?
Ha bir ve bir. Adam çok ezik lan. Her türlü alırsın. Diamond Sword aldın mı?
Aa, Diamond Sword yoktu ki.
Var ya, o adam Diamond Sword'la da aldı.
Aa boşver. Niye bunu yaptım ki?
Adam seni gördü kaçtı. Noob. <laughs>
<laughs> Gördü kaçtı ya, nedir ya? Şöyle bir takılayım.
Za deri chestplate'ini değiştirmiş, zincir takmış. Ezik ama hala. Taş kılıç. Steve galiba bu şey. Undisguise.
Altı elmam var, rahatım.
Alırsın abi her türlü.
Selam. O oyun kastı.
He lol.
Ben lan.
Abi noob musunuz lan?
Bilmiyorum.
O kadar yakından nasıl ok kaçırırsınız?
Lan niye kaçıyorsun ya? İlla okla mı alayım seni yani?
Hadi abi.
Abi göremiyorum şuradan.
Abi. Abi gir dal, niye şey yapıyorsun? Ok harc.
E kaçıyor abi.
Kaçarsa oklarsın.
Zamanı oynuyor. Bu ne yapıyor abi? Abi ben dalmak istiyorum. Ok atmayacağım da. Neyse.
Vurdu öldü. Vurdu gol oldu.
G G. Noob. Neyse arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkürler. Ee, like ve atmayı unutmayın. Mervan öldü. Noob. <laughs>
Bak, sırf ölmem için adam bana boostladı.
Oyunu ben kazanmak istiyordum. Neyse, kendinize bakın ve hoşçakalın.
Evet. Bay bay. <laughs> Hadi. Ah, ah kılıcıma.
Şey yok bu arada artı, artık hakkın var mı?
Abi var var.
Kaç?
Var.
Okey.